Herhangi bir sakınca olmadığını biliyorum. Zaten kulübümüz gerek federasyona gerekse güvenlik İstanbul Valiliğine bu maçın önemi dolayısıyla sıkıntılar olabileceği belirten bir yazı da gönderdi.
Valiliği, İstanbul Valiliği.
Evet.
O bakımdan burada bizim herhangi bir bizim seyircimizin gelmesinin herhangi hukuken bir mahsuru yok.
Mahsuru yok.
Yani böyle alınmış, İl Güvenlik Kurulu tarafından alınmış böyle bir karar bizim bildiğimiz kadarıyla yok.
Evet.
Dolayısıyla
Yani aslında istemeyen kişilerdir.
evet tabii burada
Yani hukuki olarak bir engel teşkil etmiyor bizim taraftarımızın orada olması.
evet tabii Galatasaray'ın profesyonelleri yani skor başarısı için Beşiktaş taraftarı orada olmasın.
Evet.
Ondan sonra biz de daha rahat sonuç alır düşüncesi hakim.
Yani taraftar baskısını egale etmek istediler.
Tabii. Beşiktaş seyircisi de maçın başında sayısal üstünlüğe sahipti.
Evet.
Seyircimiz daha fazla gelmiş Galatasaray'dan. Biz de demeyecek Levent Bey'le bir kahve içmeye molada giderken orada bazı kişiler, bunu herkes bunları biliyorlar zaten. Bazı kişiler mesela bir takım İstanbul'un bölgelerinden seyirci gelmesi konusunda birbirlerine telefonla irtibat kurmaya çalıştılar.
Yani aslında daha sonra sahada, tribünde olmayan seyirciler tekrar çağrıldı.
Çağrıldı, geldiler tabii.
Bir kışkırtma oldu.
Beşiktaş seyircisiyle sayısal denge sağlamaya çalıştılar. Bu dengeyi sağladıktan sonra da arka salon etrafını dolaşarak Beşiktaş tribünlerine doğru hareketlenme başladı ve olaylar böyle başladı.
Evet. Olayların başlangıcı bu şekilde.
Başta aynen böyledir. Ve tabii ondan sonrası fevkalade üzücü olaylar. Biz Beşiktaş Kulübü olarak da, yani şahsım olarak da böyle olayları yaşamayı fevkalade üzüntü duyuyoruz. Yani burada herhangi bir şeyimiz yok yani. Yok şu haklı bu haklı değil. Bunları tamamıyla tatil değiliz.
Evet, biz haklı haksızlığı tartışmak amacıyla değil.
Bunları hep beraber önlememiz lazım. Bunda yardımcı olmamız lazım.
Evet.
Yani illaki şu yaptı, bu yaptı, Galatasaray'ın profesyonelleri gibi olayları abartıp bir tarafa yıkmak fevkalade yanlış olduğunu düşünüyorum.
Bir tarafa yıkmak.
Ben inşallah bu olayları bir daha da yaşamaması, yani Türk spor adına temenni ediyorum. Benim diyeceklerim şimdilik bu kadar.
Evet, Levent Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Erdal Bey çok güzel özetledi.
Evet.
Kendisine yakışan uslupla. Bir Beşiktaş yöneticisinin diğer rakip takımlara hepsinin sempati duyacağı soğukkanlılık ve içtenlikle, açık yüreklilikle anlattı.
Evet. Evet.
Benim bundan sonra dileğim bu tür olayların olmaması için gerek güvenlik güçlerinin gerekse federasyon yetkililerinin ortak kulüplerle birlikte ortak karar almasıdır. Ama bunlarda da nasıl Erdal Bey şimdi samimi bir dostane bir şekilde söylediyse diğer kulüp çalışanlarının da, diğer kulüp birimlerinin de samimi olmasıdır. Biz hep el ele verip bu zaten ulvi bir iş olan engelli sporu tüm Türkiye'ye yayalım.
Evet.
Engellilere kötü örnek değil, engelli 8,5 engellimizi evlerden, odalardan çıkartalım diyoruz.
Evet.
Evet.
Olay benim
Yani yöneticilerin aslında bu tarz olayların olmaması için yöneticilerin bir araya gelip aslında organize olup baştan engel olmak.
evet.
Olduktan sonra bir şey yapmak değil de olmadan önce bir şeyleri önlemini alması gerektiğini.
Evet. Ben oradaydım. Biraz önce anlattığım gibi oldu olaylar. Daha fazlası var, anlatmıyorum.
Evet. Evet.
Galatasaray camiası bizim dostumuz. Biz böyle yetiştik. Ben de yöneticilik yaparken böyle öğrendik. Erdal Bey'in anlattığı nezaketten daha fazla gördüğüm şey var. Polisler de gördü.
Evet.
Girişte anlatmıyorum, anlatmayacağım.
Zaten bununla ilgili raporlar da çıkacaktır, değil mi?
Çünkü yani bir tane bir çuvalda bir tane çürük pirincin bir çuvalı etkilemesine izin vermeyeceğiz. Daha fazla da anlatmamızın karı yok. Yani Galatasaray'da, Beşiktaş'a da bir faydası yok.
Evet.
Engelli sporuna faydası yok. Daha fazla var söyleyebileceğim. Daha.